Sevgili öğrencilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle genel ve özel anlam nedir? Bunları işleyeceğiz. Hemen kısaca anlatıyorum. Sevgili öğrencilerim, genel anlam, özel anlam isminden de anlaşılacağı gibi sözcüğün bir türün tamamı için kullanılmasına, yani genel bir şekilde kapsayıcı olarak kullanılmasına genel anlam denir. O türün sadece bir veya birkaç örneği için kullanılmasına, daha özel, daha dar kullanılmasına özel anlam denir. Şimdi örneğimize bakalım. Meyve ve kiraz kelimeleri. Meyve mi daha kapsamlıdır, kiraz mı daha kapsamlıdır? Tabii ki meyve değil mi? Meyve, kiraz, erik, elma, portakal, çilek tamamını bakın. Bu meyvenin alt dalları, daha dar bir alanda olan kiraz. Meyvenin içerisinden bir parça. Bu şekilde olanlar kiraz özeldir. Daha kapsayıcı olan bu türün geneline daha kapsayıcı olarak kullanılmasına da genel anlam diyoruz. Meyve genel, kiraz özel olduğu gibi. Spor ve voleybol örneğine bakalım. Burada da voleybol spor dalları içerisinden sadece bir tanesi değil mi? Voleyboldur. Voleybol, basketbol, futbol gibi bunların toplam haline, daha genel, kapsayıcı haline de bizler genel anlam diyoruz. Spor genel anlamdır. Voleybol onun içerisinden bir tane olan daha dar kapsamlı özel anlamdır. Genel anlamlar daha kapsamlı sözcükler. Tekrar edelim. Özel anlam kapsamı daha az olan sözcükleri ifade eder. Örneklerde de anlattığımız gibi. Evet sevgili öğrencilerim, örneklere resimlerle devam ediyorum. Bakın burada bir tane Türkiye haritası var. Şehir bunların içerisinde nedir? Genel anlamlıdır. Fakat bu şehirlerin içerisinden bir tanesini, Konya'yı seçip alıyorum. Bu da bu şehirler içerisinden bir tanesi daha az kapsamlı olduğu için nedir? Özel anlamdır. Şehir bakın genel anlam. Evet, bunun içerisinden hangi şehri alırsak bakın burada seksen bir tane şehir var. Her bir tanesini ayrı ayrı aldığımızda özel anlam olmuş olacak. Şimdi sevgili öğrencilerim, bir tane kedi görüyoruz. Bu kediyi bakın genelden özele doğru sıralayacağız. Evet, ne diyebiliriz? Varlık, bakın en geniş anlamıyla varlık diye söylüyoruz. Bunun bir alt dalı varlıklar canlı cansız olabilir. Biz canlı kısmını bakın bir özel altına geçiyoruz. Canlının içerisinden de bir alt dalına daha az kapsayıcı hayvan diyoruz değil mi? Hayvanlar, bitkiler e, diye ayrılıyor. Biz hayvan kısmını alıyoruz. Daha sonra bunun alt dalı olan kediyi alıyoruz. Kedi cinsleri içerisinden de evet bir tane olan bu bizim kedimiz tekiri alıyoruz. Bakın tekir Kediler içerisinden bir parça. Kedi hayvanlar içerisinden bir parça. Hayvan canlılar içerisinden bir tane parça. Canlı da varlıkların içerisinden, binlerce varlığın içerisinden bir tane parça olarak ne yapıyoruz? Bakın genelden özele doğru. Tersini düşündüğümüzde de özelden genele doğru bir sıralama yapmış oluyoruz. Evet, bir örnek daha veriyorum. Bakın burada bir tane bina var. Özelden genele. Evet, bu bina içerisinde bir tanecik ne yapabiliriz? Odayı alabiliriz. En özel bir tane oda. Bu odanın bulunduğu bir daireyi daha sonra genişletebiliriz, değil mi? üç tane odası olabilir, iki tane odası olabilir. Biraz genişlettik. Daha sonra apartmanın tamamına bakın genişletiyorum. Genelleştirdim. Apartmanın yanındaki, sağındaki, solundakilerle beraber konut diyebiliriz, değil mi? Yanında bir katlı olabilir. Kendisinden daha büyük üç beş apartman olabilir. Bunlara da bizler toplu olarak konut diyebiliriz. Bakın özelden daha az kapsayıcı olan, dar olandan genişleyerek bakın en geniş haliyle konuta doğru ilerledim. Şimdi yaptığımız örneklerle ilgili size beş tane bakın kelime vereceğim sevgili öğrencilerim. Bunları karışık olarak buraya verdim. Sizler özelden genele doğru lütfen bunları sıralayıp bize yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.